Çok değerli basın mensupları, değerli vatandaşlarım, öncelikle hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün 5 Mayıs 2020 Salı, hep beraber mübarek Ramazan ayını idrak ediyoruz. Ben bu vesileyle hepinizin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Rabbim bu Ramazan ayını hayatımızın normalleşmesine vesile kılsın inşallah. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de koronavirüs sürecini tüm yoğunluğuyla yaşamaya devam ediyoruz. Virüsün kendisi ve virüsle mücadele kapsamında alınan tüm kararlar herkesle ilgili olduğu için herkes de bu süreçte atılan her adım, söylenen her sözle her zamankinden daha ilgili. Malumunuz dün bütün gözler, bütün kulaklar en üst makamın yapacağı açıklamada idi. Sayın Cumhurbaşkanı dün koronavirüs süreciyle ilgili son durumu ve Mayıs ayında iktidarın normalleşme planını kamuoyuyla paylaştı. Ben basın toplantısında özellikle normalleşme süreciyle ilgili alınan kararları dinlerken ister istemez bazı kararlarda ciddiyet eksikliği hissettim. Bazı kararlarda kafa karışıklığı hissettim. Bazı kararlarda ben yaptım oldu mantığı hissettim. Düşünebiliyor musunuz? 2,5 milyon genci ilgilendiren bir konuda karar alınırken onların psikolojileri hiç düşünülmedi. Seslerine hiç kulak verilmedi.
2 ay içerisinde 3 defa sınav tarihi değiştirildi. Gençlerimizin eğitim hayatı boyunca hazırlandıkları sınav ve bu sınava hazırlıklarında büyük bir emek var. Sadece gençlerimizin değil, öğrencilerin değil, ailelerin de o hazırlık süreci içerisinde her yönüyle maddi manevi büyük bir emekleri var. Böylesine özellikle bir ay öncesinde panik bir havada alınan kararın bedelini maalesef yine gençlerimiz ödüyorlar. Zaten iktidarınız eğitim sistemini yazboz usulüyle bugüne kadar mahvetti. Sayın Ziya Selçuk iktidarınızın 7. Milli Eğitim Bakanı. Bugüne kadar 20'ye yakın eğitim sistemi değişikliği yaptınız. Sınav isimleri A'dan Z'ye neredeyse tüm harfleri kullanarak defalarca değişti. Şimdi de bir sınavın tarihini 2 ayda 3 defa değiştiriyorsunuz. Bu gençler, bu sınava girecek öğrenciler siz iktidara geldiğinizde doğmuşlardı. 18 yıldır uyguladığınız eğitim politikası ile zaten yıprattığınız bu gençleri bir de böylesine yanlış aldığınız kararlarla mağdur etmeyin. İkinci husus ise maske satışıyla ilgili karar. Normalleşme sürecinin bir parçası olarak bugüne kadar piyasada satışına izin vermedikleri cerrahi maske ve bez maske satışına halkın kolayca ulaşabileceği yerlerde izin vermeyi planladıklarını söyledi Sayın Cumhurbaşkanı. Ne oldu? Daha 2 gün önce Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın maske satışına izin verilebilir mi sorusuna hayır, şu anda maskenin ücretle, parayla satılması gündemimizde yok. Ücretsiz olarak bütün vatandaşlarımıza maskeler dağıtılmaya devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek demişti. Şunu ifade etmek isterim. Bu alınan kararı olumlu görüyorum. Ama merak ettiğimiz husus şu. Ne oldu da dün inatla, ısrarla satışına izin vermeyeceğinizi söylediğiniz maskelerle ilgili bu kararınız bugün değişti? Aldığınız ilk kararı uygulama becerisi gösteremediğinizden dolayı zarar gördüğünüzü mü hissettiniz? Yıprandığınızı mı hissettiniz?
Bunu altını çizerek söylememin nedeni şu. İşin püf noktası tam da burada işte. Çünkü AK Parti iktidara geldiğinden bugüne kadar tüm zamanlarda, tüm olaylarda iktidarını korumayı her şeyden daha çok önceledi. Milleti korumaktan daha çok iktidarını korumayı önceledi. İktidarını korumak için dün dost ilan ettiklerini bugün çok rahat bir şekilde düşman edebildi. Dün kavga ettikleriyle bugün bir araya gelebildi. İktidarda kalabilmek için her yolu mübah gördü. Yetmedi, iktidar uğruna küresel güçlerin hoşuna gidecek icraatlar yapar iken kendisine oy verenlerin sadece ve sadece hoşuna gidecek nutuklar attı, sözler söyledi. Düşünün, bugün bu kadar zor bir zamanda, zor bir süreçte ekonomik olarak rahatlatamadığı bir ülkede muhalefetin yardım toplamasını veya yardım dağıtmasını engelleme girişimlerinde bulundu. Bu nasıl bir mantık Allah aşkına? Esasında bunun anlamı şu. Diyor ki iktidar, benim fakirime benden başka kimse yardım edemez. Benim fakirim kendisini benden başka kimsenin doyurabileceğini görmemeli, bilmemeli, ona meyletmemeli. İnanın böyle bir kafa, böyle bir düşünceye sahip olanların iktidarı çok uzun sürmez. İşte görüyorsunuz, esnafımız, tüccarımız, gencimiz, yaşlımız, emeklimiz, memurumuz, işçimiz ciddi bir sıkıntı içerisinde, ciddi bir tedirginlik içerisinde. Görmek istemeseniz de bugün insanımızın tedirginliğin altında virüsten daha çok ekonomik sorunlar var, ekonomik sıkıntılar var. Daha bir hafta önce 25 yaşında bir gencimiz, 25 yaşında bir gencimiz parasızlıktan cep telefonunu teminat olarak, emanet olarak vermiş olduğu yakıt istasyonundan aldığı 10 TL'lik benzinle kendisini yakarak intihar etti. Vallahi, vallahi bu olayın yaşandığı bir ülkede yetkililer, sorumlular geceleri uyuyamamalılar. Çünkü bu bir feryattır, bu bir çığlıktır, bu bir uyarıdır. Ama siz şimdi gelmiş diyorsunuz ki biz bize yeteriz. Biz bize yetemiyoruz arkadaş. Biz bize yeteriz dediğiniz çalışmada topladığınız para nedir? İşte dün Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. 1.9 milyar. Ya 1.9 milyar demek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 5 günde faize ödediği para demek.
Sadece son 3 ay içerisinde doların artışından dolayı devletin borcu 550-600 milyar lira artmış vaziyette. Hazine garantili yapmış olduğunuz 19 tane şehir hastanesinin kur farkından dolayı sırtımıza yüklemiş olduğu yük son 3 ay içerisinde 103 milyar daha arttı. Yani sizin bu sürece ayırmış olduğunuz para kadar yük sadece 19 tane şehir hastanesinden dolayı sırtımızda çoğalmış oldu. Ama siz şimdi diyorsunuz ki biz bize yeteriz. Biz bize yetmiyoruz. Biz bize yetemiyoruz. Çünkü bu ülkede adaletsizlik var. Biz bize yetemiyoruz. Çünkü bu ülkede israf var. Biz bize yetemiyoruz. Çünkü yolsuzluk var. Biz bize yetemiyoruz çünkü beceriksizlik var. Biz bize yetemiyoruz çünkü siyasetinizde gaflet var. Biz bize yetemiyoruz çünkü üretim yok, istihdam yok, yatırım yok. İnanın böylesine muhteşem özelliklere, güzelliklere sahip bir ülkede ekonomik sorunları, sıkıntıları konuşurken sıkılıyoruz, üzülüyoruz. Ekonomik potansiyel olarak Türkiye'nin onda biri, %1'i özelliklere sahip olmayan ülkelerde insanlar refah içerisinde yaşarken bu zorlukları yaşamak zorunda değiliz. İktidarda kim olursa olsun şu iki hususu bilmek mecburiyetindeyiz. Bir, bu ülkede yaşayan herkes bu ülkenin bir ortağıdır ve bu ülkede var olan bütün nimetlere ortaktır ve o nimetlerde hakkı vardır. Devletin görevi de bu nimetleri adil bir şekilde paylaşmaktır, paylaştırmaktır. İki, eğer biz bize yetmek istiyor isek bir an önce borca dayalı faiz, döviz, borsa üçgeninden oluşan bu rant ekonomisinden vazgeçip üretim, yatırım, istihdamdan oluşan reel ekonomiye geçmek mecburiyetindeyiz. O zaman göreceksiniz biz birbirimize nasıl yetiyoruz. O zaman göreceksiniz bu ülkede sorunlarımızı değil, bu ülkenin güzelliklerini konuşuyoruz. O zaman göreceksiniz bu ülkede barış, kardeşlik, muhabbet daha yüksek bir seviyede olacak.
Biz o günlerin geleceğine inanıyoruz. Çünkü Saadet Partisi olarak bunun bu ülkede olabileceğini dün ispatladık. İnşallah yarın da insanlarımıza göstermiş olacağız. Herkesin ürettiği kadar tüketme hakkına sahip olduğu, üretme gücü olmayanların tüketme hakkının devlet tarafından teminat altına alındığı adil milli ekonomik sistemini mutlaka bu ülkede inşa edeceğiz diyor. Hepinize saygılarımı sunuyor. Teşekkür ediyorum.